Arkadaşlar şimdi bugün parkur tamamlıyoruz. Şimdi bakalım Yusuf kaç dakikada bu parkuru tamamlayacak. Hadi bakalım başlıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç başla. Evet şimdi merdivenlerden çıkıyoruz. Biraz hızlı git Yusuf'cum, bu çok yavaş gidiyorsun. Evet çok güzel. Atla bakalım. Aa! Yusuf senin boyun buraya yetmez. En iyisi dur sen aşağı aşağı atla oradan, aşağı atla. Atla direkt buraya geç, gel. Gel. Yapabilir misin? Tamam. Ve buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Evet hadi bakalım. Ay takıldı. Heh. Koş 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 koş. Evet. Ben bir saniye şu arka tarafa geçeyim. Daha güzel görüyorum Yusuf'cum. Hadi bakalım devam et. Heh.
Bunu oraya götürmem lazım.
Hadi götür bakalım. Evet Yusuf'cum çok az kaldı. Hadi bakalım. Bak anneciğim bırak bırak devam et. Hadi vaktim bitiyor. Hadi bakalım devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Evet hadi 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 biraz daha hızlı Yusuf'cum. Evet şimdi yuvarlak tarafa geldik. Devam ediyoruz. Şimdi yuvarlak tarafa geçtik. Evet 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 evet. Çık yukarı. Şimdi en kaygan tarafa geldik arkadaşlar. Bakalım burayı Yusuf nasıl yapacak? Düşmeden evet. Hadi sallanıyor Yusuf. İttir kendini o şekilde yap. Hadi tut tut tut. Aferin çok iyi. Evet düşme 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 düşme. Dikkat et. Dikkat et dikkat et. Yusuf dikkat et. Heh, bir tane kaldı. Son bir tane kaldı. Onu da. Evet. Evet süpersin. Hadi geç bakalım. Geç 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 geç. Karşıya geç. Kaç. Hadi Yusuf yaparsın anneciğim hadi. Hadi ayağını uzatacaksın. İttir kendini. İttir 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 ittir. İttir. Yusuf burada kaldı. Anneciğim burada mı kaldın? Hadi hadi yaparsın. Evet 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 hadi hadi. Gayretle yapmaya çalış. Evet hadi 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 çok az kaldı hadi. Hadi hadi yaparsın Yusuf ha. Bak yaptın. Evet hadi devam ediyoruz. Hop geç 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 geç. Evet. Evet ve bitti. Parkurumuz bitti arkadaşlar. Çak Yusuf. Çak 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 çak. Süper.
Zamanım şu.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bay bay.